Tuvalet kağıdı kullanımı sandığımız kadar iyi olmayabilir. En çok kullandığımız tüketim malzemelerinden biri olan tuvalet kağıtları için uzmanlar uyardı. Nasıl bir sorun olabilir ki diye merak ediyorsunuz değil mi? Belki de kullanmayan yok denecek kadar azdır tuvalet kağıdını. Ama bazı hastalıkların tetikleyicisi olduğunu öğrenince siz de bundan sonra dikkat edeceksiniz. Peki nasıl bir sorun olabilir? Ev, iş yeri, okul, alışveriş merkezleri ve kafelerde sıkça kullandığımız tuvalet kağıtları tehlike saçıyor. Türkiye, İtalya, Yunanistan ve Japonya gibi ülkeler tuvalette suyu tercih ederken İngiltere, Amerika ve Avustralya gibi ülkeler genellikle tuvalet kağıdına güvenmekte. Ama bizim ülkemizde de oldukça yaygınlaştı. Tuvalet kağıdı yapımında kullanılan kimyasalların zehir gibi vücudumuza zarar verdiğini öğrenince daha da dikkat edeceksiniz. Özellikle bu tür tuvalet kağıtlarını yüzünüze sürüyorsanız bir kez daha düşünün. Ucuz ve merdiven altı yapılan tuvalet kağıtlarının kimyasalları birçok hastalığa neden olabilmektedir. İşte tuvalet kağıdının yumuşak ve kokulu olması için içine katılan maddenin insan sağlığına olan zararlı etkisine dair bilmeniz gereken her şey. Öncelikle tuvalet kağıdının içinde ne var? Tuvalet kağıdı bir hijyen ürünü olmasına rağmen çoğu firma ticari sırlar hakkına sığınarak içeriğini paylaşmıyor. Ancak tuvalet kağıdında yumuşak ve sert olması için tehlikeli bir kimyasal olan formaldehit kullanılmaktadır. Formaldehit özellikle bölgeleriniz için tahriş edici bir özelliğe sahiptir. Ayrıca gözünüzün, derinizin ve boğazınızın daha hassas hale gelmesine sebep olmaktadır. Kokulu tuvalet kağıtları güzel kokuyor evet, ancak çekici parfümler alerjilerinizi tetikleyebilir ya da yeni bir alerji edinmenize sebep olabilir. Firmalar tuvalet kağıdını adeta bir çiçek bahçesi gibi kokutmak için birçok yapay koku kullanmakta. Bu yapay kokular hem özel bölgeniz P H dengesiyle oynar hem de enfeksiyon kapmanıza yol açma tehlikesini barındırmaktadır. B P A görünce kaçın diyoruz. Peki neden? Östrojeni taklit ettiği için B P A üreme problemlerine yol açmaktadır. Hatta tıp uzmanlarının bir aile kurmak isteyen kadınlara önerdiği ilk şey B P A'dan kaçınmalarıdır. Tuvalet kağıdını özel bölgelerinizi temizlemek için kullanırsanız da aradığınız temizlik yöntemi bu olmayabilir. Tahrişe neden olmasının yanı sıra tuvalet kağıdıyla silmek, pisliğe ait mikropları el ve tırnaklarınıza bulaşma demek olmaktadır. Taharet musluğu temizlik için daha etkili bir yöntemken cildinizin de tahriş olmasına yol açmaktadır. Evet, kadın hastalıkları ve doğum uzmanları vajinal kaşıntının en büyük sebebinin enfeksiyonlar olduğunun altını çiziyorlar.
Vajinal kaşıntının en sık sebepleri enfeksiyonlardır. Bu durum genellikle kaşıntıyla birlikte akıntı, kötü koku, genital bölge derisinde oluşan küçük çatlaklar, kızarıklık ve şişlik gibi şikayetlere de neden olmaktadır. Vajinal enfeksiyon etkenleri, Candida türlerinin yaptığı mantar enfeksiyonu başta olmak üzere cinsel yolla bulaşan bel soğukluğu, trikomoniyaz ve klamidya gibi patojenlerdir. Tüm kadınların yüzde elli ile altmışı yaşamları boyunca en az bir kez vajinal mantar enfeksiyonu geçirmektedirler. Evet, en zehirli kimyasallar sözünün altını çiziyoruz. Birçok kağıt hamuru ve kağıt fabrikası hamuru beyazlatmak için klor bazlı kimyasal madde kullanmaktadır. Bu kimyasallar dioksin ve dahil olmak üzere birçok toksin yan ürünü oluşturmak için ahşap ve diğer liflerdeki organik moleküllerle reaksiyona geçmektedir. Klorlu tuvalet kağıdı tüm kozmetik mendiller arasında en yüksek miktarda furon içermektedir. Ağartma yan ürünü olan dioksin, insan yapımı en zehirli kimyasallardan biri olarak bilinmektedir. Evet, tuvalet kağıdı sadece insan vücuduna zarar vermekte kalmamaktadır. Oluşan atıklar sebebiyle çevresel kirliliğe de neden olmaktadır. Bunun en temel sebebi ise özellikle son yıllarda tuvalet kağıdı üretiminde kullanılan kimyasal oranının artmasıdır. Normalde tuvalet kağıtları atık su arıtma tesisine ulaşmadan önce çözünürler. Bu, tuvalet kağıdının tipik olarak bitki selülozü bazlı olması ve kağıt suya doyduğunda su moleküllerinin kağıt eriyene kadar selüloz bağlarını zayıflatmasıyla ilgilidir. Bununla birlikte yumuşak, emici ve güçlü bir tuvalet kağıdı üretebilmek için kullanılan kimyasallar nedeniyle atık suyla birlikte daha fazla kimyasal madde ortaya çıkmaktadır. Sudaki mikroplar çözülmüş kağıdı tüketir ve bu da onu çamura dönüştürür. Çamurun parçalanması ise biyogaz oluşturur ancak oluşan biyogazın ne kadar olduğu bilinmemektedir. Kalan çamur filtrelenir ve genellikle bir çöp sahasına gönderilir veya geri dönüştürülür. Tuvalet kağıdındaki kimyasalların bir kısmı ise çamurda kalır ve bir çöplükte depolanırsa, yani gömülürse toprağı kirletir. Ayrıca çöplükteki tuvalet kağıdının parçalanması sırasında karbondioksitin yirmi üç katı ısı tutma kapasitesine sahip bir sera gazı olan metan gazı daha fazla salınır. Çamurun uzaklaştırılmasından sonra atık su çözülmüş metalleri ve diğer birikmiş toksinleri uzaklaştırmak için daha fazla kimyasal arıtmaya tabi tutulur. Koklarsa suda kalacaktır.
Evet, tuvalet kağıtları, sabunlar, deterjanlar, genital cilt özellikleri kimyasal tahriş edici maddelere karşı hassastır. Boyalı veya parfümlü tuvalet kağıdı, kokulu petler, tamponlar, sentetik iç çamaşırları, köpük banyoları, sabunlar, çamaşır deterjanları ve yumuşatıcılar, vajinal spreyler gibi tahriş edici maddelerin tümü genital cildi kapsayan egzama veya dermatite neden olabilir. Bu son derece rahatsız edici uzun süreli kaşıntı ve yanmaya neden olabilir. Bu nedenle bu ürünlerin genital ciltle temasından kaçınmak önemli. Evet, mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Vajinal kaşıntıların mutlaka ciddiye alınması önemli. Tedavide kaşıntının sebebine göre bakteri, mantar veya virüslere etkili ilaçlar ağızdan veya lokal uygulanan krem formlarıyla doktorunuz tarafından reçete edilir. Tedavi önerilen doz ve sürede kullanmak, yarıda bırakmamak, kaşıntını tekrar etmemesi ve dirençli hale gelmemesi için önem arz etmektedir. Evet, vajina kaşıntısı evde çözüm için ne yapmak gerekiyor, ne iyi gelir? Vajinal kaşıntı demişken bu sorunun da cevabını sizlere vermek istiyoruz. Genital bölge temizliğinin evde iyi yapılması, banyo ve tuvalet sonrası vajinanın nemli bırakılmaması ve hijyen kurallarına uyulması halinde çoğu vajinal kaşıntı nedenleri için korunmuş olursunuz. Vajinal kaşıntıdan korunmak için evde yapmanız gerekenler şunlar. Genital bölgenizi temiz tutun. Genital bölgenizi nemli ve ıslak bırakmayın. Tuvalet ve banyo sonrası nazikçe kurulayın. Çok soğuk ve çok sıcak su kullanmaktan kaçının. Büyük tuvalet sonrası temizliği önden arkaya doğru yapın. Sık vajinal duş, vajinal deodorant ve spreyden uzak durun. Pamuklu iç çamaşırları kullanın. İç çamaşırlarınızı günlük değiştirin. Cinsel ilişki sırasında dikkat edin. Sağlıklı beslenin ve yoğurt tüketin. Evet, hafif vajinal enfeksiyonlarda evde yapılabilen birçok bitkisel tedavi denenmiş ve bu konuyla ilgili fitoterapi adı altında birçok bilimsel çalışma yapılmıştır. Bu çalışmaların tamamı gözden geçirdiğimizde evde uygulanan bitkisel tedavilerin vajinal kaşıntı ve vajinal yanmanın çoğunda kalıcı bir çözüm sağlamadığı görülmektedir. Bu bitkisel tedavilerden sadece elma sirkesinin sulandırılarak kullanımı ve genital bölgeye elma sirkesiyle dıştan temizlemenin vajinal akıntıya bağlı yanma ve kaşıntı yakınmalarını azalttığı saptanmıştır. Vajinaya sirke sürülür mü? Kaşıntının çok yoğun olduğu zamanlarda elma sirkesi kullanın. Peki vajinal kaşıntı kaç günde geçer? Vajinal mantar enfeksiyonu çoğu zaman vajinal kaşıntı, kızarıklık ve yanma batma hissine sebep olmaktadır. Vajinal mantar krem tedavisi çoğu zaman iki üç gün içerisinde bu şikayetleri azaltmaktadır.
Videomuzun fayda sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.